Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kapsamında 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. Ve 2. dönem 1. yazılı sorularıyla alakalı olarak kanalımızda birçok video mevcut. Bunlara oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci soru. Boşluklara uygun kelimeleri yerleştiriniz. Kelimelerimiz Abdullah, Kabe, 571, ahlak, Ebu Talip. Evet, Abdullah, Kabe, 571, ahlak, Ebu Talip. Birinci ifademiz. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem babasının adı nokta noktadır. Evet, Peygamber Efendimizin babasının adı nokta noktadır. Bunlardan hangisi gelecek değerli arkadaşlar? Evet, bunlardan hangisi gelecek? Tabii ki de Abdullah gelecek değerli arkadaşlar. Peygamber Efendimizin babasının adı Abdullah'tır. İkinci cümlemiz. Yeryüzünde ibadet etmek amacıyla yapılan ilk mabet nokta noktadır. Yeryüzünde ibadet etmek amacıyla yapılan ilk mabet nokta noktadır. Hangisidir değerli arkadaşlar? Evet, hangisi gelecek boşluğa? Tabii ki de Kabe gelecek. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Üçüncü ifademiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedesinin ölümünden sonra evleninceye kadar amcası nokta noktanın yanında kalmıştır. Hangisi gelecek arkadaşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedesinin ölümünden sonra evleninceye kadar amcası nokta noktanın yanında kalmıştır. Tabii ki de Ebu Talip olacak değerli arkadaşlar. Sonraki cümlemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nokta nokta yılında doğmuştur. Hangisi olacak arkadaşlar? Zaten bir tane sayı var. 571 yılında doğmuştur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir toplumda kişilerin benimsedikleri ve kendilerine uymakla yükümlü gördükleri davranış biçimleri ve kurallarına nokta nokta denir. Ne denir arkadaşlar? Tabii ki de ahlak denir. Bir daha okuyalım. Bir toplumda kişilerin benimsedikleri ve kendilerini uymakla yükümlü gördükleri davranış biçimleri ve kurallarına ahlak denir. İkinci soruya geçelim. Cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazınız demiş. Birinci cümlemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılında Mekke'de doğdu. Sizce bu ifade doğru mu, yanlış mı değerli arkadaşlar?
Peygamberimiz 571 yılında Mekke'de doğdu. Tabii ki de bu ifademiz doğrudur. İkinci cümlemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşında iken babası Abdullah ölmüştür. Doğru mu yanlış mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşındayken babası Abdullah ölmüştür. Tabii ki de bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Çünkü Peygamber Efendimiz daha doğmadan babası vefat etmişti. Üçüncü cümlemiz, Peygamberimiz adalete, merhamete, iyiliğe önem vermiştir. Peygamberimiz adalete, merhamete, iyiliğe önem vermiştir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de doğru arkadaşlar. Bunlar Peygamber Efendimizin çok önem verdiği şeylerdi. Bir sonraki ifademiz, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bakımını üstlenen amcası Ebu Talip idi. Doğru mu yanlış mı değerli arkadaşlar? Peygamberimizin bakımını üstlenen amcası Ebu Talip'ti. Tabii ki de arkadaşlar bu da ne olacak? Doğru olacak. Sonraki cümlemiz, Peygamberimizin ilk çocuğunun adı Fatma'dır. Doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Peygamberimizin ilk çocuğunun adı Fatma'dır. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de arkadaşlar yanlış. Peygamber Efendimizin ilk çocuğunun adı Kasım'dır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz'e Ebul Kasım da denmiştir. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Aşağıda verilen kelimeleri ve cümleleri eşleştiriniz demiş. Evet, bunları ne yapacağız? Eşleştireceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi burada kelimelerimiz var. Evet, okuduğumuz bu cümleye göre hangisine ait olduğunu bulacağız. 1. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir olduğu için ona verilen lakaptır. Hz. Muhammed güvenilir olduğu için ona verilen lakaptır. Hangisi arkadaşlar? Bunlardan hangisi olacak? Bir numaralı cümle bunlardan hangisine gelecek? Tabii ki de arkadaşlar Muhammedül Emin olacak. Muhammedül Emin güvenilir Muhammed demektir. İkinci cümlemiz. Peygamberimize inanan ilk kişinin adıdır. Peygamberimize inanan ilk kişinin adıdır. Hangisidir arkadaşlar? Bunlardan hangisi Peygamber Efendimiz'e ilk inanan kişidir? Tabii ki de cevap Hazreti Hatice olacak. Yani Peygamber Efendimizin eşi. 3. Arap Yarımadası'nın en önemli şehridir. Arap Yarımadası'nın en önemli şehridir. Hangisi olacak arkadaşlar? Evet, cevabımız Mekke olacak. Sonraki cümlemiz Peygamberimizin bakımını üstlenen amcası. Peygamberimizin bakımını üstlenen amcası hangisiydi arkadaşlar? Daha önce de söyledik. Tabii ki de cevabımız nedir? Ebu Talip'tir. Sonraki cümlemiz Peygamberimizin kendisinden sonra ölen çocuğunun adıdır. Evet, geriye bir tane kaldı. Hazreti Fatıma olacak değerli arkadaşlar.
Evet, bir sonraki soruya bakıyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Açılış, başlangıç anlamlarına gelen Kur'an'ın ilk suresi, bütün namazlarda okuduğumuz sure aşağıdakilerden hangisidir? A. Asır, B. Fatiha, C. Amentü, D. Kevser. Burada cevabımız ne olacak değerli arkadaşlar? Kur'an'ın ilk suresi Asır, Fatiha, Amentü, Kevser. Cevabımız tabii ki de arkadaşlar Fatiha suresi olacak. Fatiha açılış ve başlangıç anlamlarına gelmektedir. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu çevrenin bir özelliği değildir? Değildir. A. İnsanların çoğu putlara tapıyordu. B. Kabilecilik yaygındı. C. İçki, kumar çok yaygındı. D. Kadınlar ve kız çocukları çok değerliydi. Bunlardan hangisi Peygamber Efendimizin doğduğu çevrenin bir özelliği değildir değerli arkadaşlar? Evet, cevabımız D şıkkı olacak. Çünkü arkadaşlar kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmezdi. Evet, üçüncü soruya geçelim. Cahilce inanç ve kötü uygulamaların yaygın olduğu İslam gelmeden önceki Arap toplumunun yaşantısına ne denilmektedir? A. Cahiliye dönemi, B. Savaş dönemi, C. Bilgi dönemi, D. Barış dönemi. Evet, İslam gelmeden önceki Arap toplumuna ne denir arkadaşlar? O döneme ne denir? Tabii ki de cahiliye dönemi denir. 4. Peygamber Efendimizin ilk eşinin ismi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Peygamberimizin ilk eşinin ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Ayşe, B. Hazreti Fatıma, C. Hazreti Hatice, D. Hazreti Zeynep. Evet, Peygamber Efendimizin ilk eşi hangisidir? Tabii ki de Hazreti Hatice'dir değerli arkadaşlar. 5. Yukarıdaki kavramlardan hangisi arkadaşlığa zarar verir? Zarar verir. 1. Sevgi, 2. Güven, 3. Kin ve nefret, 4. Saygı. Bunlardan hangisi arkadaşlığa zarar verir değerli arkadaşlar? Tabii ki de kin ve nefret arkadaşlığa çok ama çok zarar verir. 6. soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşında ve nerede peygamber olmuştur? A. 25 yaş Mekke, B. 40 yaş Mekke, C. 25 yaş Medine, D. 40 yaş Medine.
Evet, Peygamberimiz kaç yaşında ve nerede peygamber olmuştur değerli arkadaşlar? Tabii ki de 40 yaşında Mekke'de ilk vahiy Hira mağarasında gelmişti. 7. soru. Peygamberimizin doğduğu yıl Mekke şehrinde nokta nokta olayı adı verilen çok önemli bir olay gerçekleşti. Yemenli komutan Ebrehe kendi yaptırdığı tapınağın ziyaret edilmesini sağlamak için Kabe'yi yıkmak istiyordu. Yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? A. Kuş, B. Su, C. Fil, D. Balık. Evet, o dönemde meydana gelen bu önemli olayın adı neydi arkadaşlar? Fil olayıydı. Evet, cevabımız C şıkkı olacak. 8. Aşağıdakilerden hangisi insan ilişkilerine zarar veren bir davranıştır? Hangisi insan ilişkilerine zarar verir? A. Anlayışlı olmak. B. Bağışlayıcı olmak. C. Saygılı olmak. D. Bencil olmak. Tabii ki de arkadaşlar bencil olmak insan ilişkilerine zarar veren bir davranıştır. 9. Elhamdülillahi nokta nokta alemin. Elhamdülillahi nokta nokta alemin. Errahmanirrahim maliki nokta nokta İyya nokta nokta ve iyyâke nesta'in. Boşluklara hangisi gelecek arkadaşlar? Bir bakın bakalım. Sizce hangi şık olacak doğru cevap? Evet, birincisini söyleyelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbil alemin. Evet. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Evet, devamında ne diyorduk arkadaşlar? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. 10. soru. İhdina sıratal mustakim. Zaten bunu az önce söyledim. Fatiha suresinde bu ayetten sonra gelen ayet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bundan sonra hangisi geliyordu arkadaşlar? Hatırlayın. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gelecek arkadaşlar. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Bu arada kanalımıza abone olursanız bizleri de çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.